Hoş geldiniz, merhabalar. İyi yıllarınız olsun.
Teşekkürler cümlemize.
Arka taraf çok güçlüymüş ya.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir Malatyalı olarak sizi çok iyi tanıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Sizi takip ediyorum.
Rabbim kazasız belasız bir şekilde gelip sonra memlekete ulaşmayı nasip eylesin.
Amin cümlemize teşekkür. İnşallah. Teşekkürler.
Hanımefendi, iyi yıllarınız olsun.
Sağ olun.
Evet, minik bir kızımız var. Evet, çok teşekkür ederim. Var mı bir ihtiyacınız?
Sağ olun. Teşekkürler.
Beyefendi iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Mazgirt'ten mi geliyorsunuz? İyi yıllarınız olsun. Var mı bir arzunuz, bir isteğiniz? Evet, şöyle bir çikolata alır mıyız? Ağzınız tatlasın. İyi akşamlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyi yıllarınız olsun. Hanımefendi iyi yıllarınız olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Evet beyefendi de bir çikolata verelim abicim. Bu erkeklerin günahı ne öyle? Sağ olun. Var mı bir ihtiyacınız? Hadi görüşmek üzere. Sağ olun. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi yıllarınız olsun. Beyefendi iyi yıllarınız olsun. Merhabalar. Hanımefendi nasılsınız? İyi misiniz? Anneniz mi? Evet. Anneye bir çiçek olur mu? Peki sağ olun. Hadi iyi yıllarınız olsun.